Sevilence kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için pırasalı Arnavut böreği yapıyorum. Hepinize iyi seyirler. Gelelim yapımına. Bu tarifte altı yüz gram kadar pırasa kullanıyorum. Pırasalarımı güzelce ayıkladım, yıkadım. Önce küçük küçük doğrayacağımız için boydan ikiye bölüyorum arkadaşlar. Bu şekilde kesme tahtamın üzerine koyduğum pırasalarımı ince ince kıyıyorum. Evet, pırasalarım hazır ve bir adet de kuru soğan kullanacağım. Yemeklik doğruyorum. Orta boy olacak. Bu da lezzet vermesi için arkadaşlar, dilerseniz koymayabilirsiniz. Kuru soğanlarımı da doğradıktan sonra tavama iki üç yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum ve üzerine kuru soğanlarımı ilave ederek yumuşayana kadar kavuruyorum. Yumuşamış olan kuru soğanlarımın üzerine kıyılmış pırasalarımı da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve hepsi yumuşayana kadar pişiriyorum. Toplamda pişme süresi on beş dakika kadar. Bu arada ocağımın altını kısıyorum. Tavamın kapağını kapatıyorum. Bir süre piştikten sonra bir tatlı kaşığından az tuz ilave ediyorum. Siz de damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Evet, on beş dakika sonunda pırasalarımız iyice yumuşadı. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Bir dakika kadar daha pişiriyorum. Bu arada ve soğuması için bir kenara alıyorum. Hamurum için bir kaba iki su bardağı ılık su koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuz da ilave ediyorum ve ununu eklemeye başlıyorum. Arkadaşlar, ben bu tarifte altı su bardağı klasik su bardağıyla iki yüz mililitrelik su bardağıyla un kullandım. altı su bardağı ve öncelikle elimle şöyle yoğurarak hamurumu toparlıyorum. İyice toparladıktan sonra hafif un serptiğim tezgahıma hamurumu alıyorum ve elimle üç dört dakika daha güzelce özleşene kadar yoğuruyorum. Burası çok önemli. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel açılır arkadaşlar. Evet, hamurum hazır. Tekrar kabıma alarak üzerine temiz bir mutfak beziyle örtüyorum ve on dakika kadar dinlendiriyorum.
Dinlenmiş olan hamuru tekrardan tezgahıma alıp kesme aparatıyla iki eşit parçaya bölüyorum. Ve elimle yuvarlayarak beze haline getirdiğim hamurumu bir kaba koyup üzerini kurumaması için bir bezle örtüyorum. İkinci hamurumu da hafif unlamış olduğum tezgahımda önce merdane yardımıyla belli bir büyüklüğe gelene kadar açıyorum. Daha sonra da oklava yardımıyla hamurumu büyütüyorum. Bu arada çok ince açmanıza gerek yok. Bu şekilde elli altmış santim ebatında kare haline getiriyorum daha sonra çekiştirerek. Hamurumu açtıktan sonra dikdörtgen şeklinde parçalara bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları bir kenara toparladıktan sonra esas yağlama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle elimle biraz daha büyüttüğüm parçalara biraz sıvı yağ damlatarak elimle her tarafına sürüyorum. Diğer parçalarımızı da üst üste bu şekilde koyarak işlemimize devam ediyoruz. Aynı zamanda elimizle şöyle çekiştirerek biraz da büyütebiliriz. Bütün parçalara aynı işlemi uygulayarak yağlıyorum. Bu tarifte kesinlikle katı yağ kullanmıyoruz. Sadece sıvı yağla böreğimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk parçamın son katında koyduktan sonra elimle şöyle bir genişletiyorum bastırarak ve servis tabağına alıyorum. Üzerine temiz bir buzdolabı poşeti geçirerek dinlenmeye bırakıyorum. Bir on on beş dakika diğer parçamızı hazırlayana kadar hamurumu dinlendiriyorum. İkinci bezemi de aynı şekilde önce merdane ile daha sonra da oklavayla açabildiğim kadar açıyorum. Çok ince açmamıza gerek yok. Onu da şöyle çekiştirerek dikdörtgen bir şekil ya da kare bir şekil veriyoruz. Ve aynı şekilde bıçakla keserek on iki parçaya bölüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde oluyor tekrar parçalarımız. İlk bezemizde yaptığımız işlemi bunda da yapıyoruz.
Tekrardan aralarını yağlayarak bütün bezelerimizi, yani yufka parçalarımız diyelim, hamurlarımızı üst üste aynı şekilde koyuyoruz. Ve önceden dinlendirmiş olduğum hamurumu alıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tezgahımın üzerinde belli bir süre açıyorum. Açtıktan sonra fırın tepsime alıyorum ve üzerine pişirdiğim soğumuş olan iç harcımı, yani pırasa harcımı koyuyorum. Ve bir kaşık yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde dağıtıyorum. Evet, videoda gördüğünüz gibi bir kenara alıyorum. Dinlenmiş olan ikinci hamurumu da unlamış olduğum tezgahıma koyuyorum. Elimle şöyle bir öncelikle bastırarak açıyorum. Daha sonra da merdane yardımıyla ilk katta yaptığım gibi kare şeklinde açıyorum. Yani ilk katın büyüklüğünde açmış oluyoruz. Arada ters çevirerek de alt katmanlarını eşitliyorum. Bu parçamız da hazır. Harcımın üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarından çekiştirerek eşitledikten sonra malzeme dışına çıkmaması için harcımızın kenarlarını içe doğru kıvırarak hem güzel bir şekil veriyorum, hem de dediğim gibi iç harcımızın dışarı taşmamasını önlüyoruz. Bu şekilde hazırladıktan sonra bardağımda, yani çay bardağımda kalan sıvı yağı üzerine döküp elimle her yerine sürüyorum. Bir bıçak yardımıyla da böreğimi kesiyorum. Bu şekilde böreğimiz daha güzel ara katlarda pişmiş oluyor. Hamur kalmıyor arkadaşlar. Kare şeklinde böreğimi kesiyorum ve ısıtmış olduğum önceden yüz yetmiş derece fırında pişmeye gönderiyorum. Evet, benim fırınımda yüz yetmiş derecede bir saate yakın pişti. Gördüğünüz gibi şöyle kıyır kıyır iç katları, hiçbir zaman hamurlaşma yok. Birbirinden ayrılan kat kat, dışı çıtır çıtır pırasalı Arnavut böreği tarifi verdim bugün. Siz de inşallah daha güzelini yaparsınız. Eğer beğendiyseniz ve videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız diğer tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.